Ya biz görevimizi yapıyoruz. Yenice halkın şikayetinden dolayı. Biz görev yapmak için görev yerimize gittik. Ama çobanların silahından bizi tehdit ettiğinden dolayı jandarmalık olduk.
Evet.
Bekçilerimizle iki grup halinde devre atıyorduk. Devreye atarken Yenice, Karacasu Yenice sınırları içerisinde çobanları yakaladık. İzinsiz ve kaçak olarak hayvan otlatıyorlardı. Daha önce şikayetler vardı ve koyunları yakaladık. Koyun başındaki çobanlar abisi bildiğimiz abisini arayarak aramışlar. Toros taksi geldi. Toros taksinin arkasında tüfek vardı. Tüfeği çıkardı. Bize hırçın ve öfkeyle sizi öldürün diye tehdit etti. Küfürler, hakaretler savurdu. Biz de olay yerinde kendimizi sipere atarak aramızda 10 metre mesafe vardı. Kendimizi korumaya çalıştık ve jandarmaya aradık. Olay yerine
Jandarma.
jandarma geldi.
Tehdit ettiler. Bu arkadaşlarımız yetersiz kaldığı için görevlerini biz artık ekip olarak Yenice'nin halkın çağrısına kulak verdik. Oraya gittik ama yine de bizi tüfek çektiler bu arkadaşlar. Çobanlar.
Tamam. Olay bu noktaya geldi sonra.
Evet. Yönetimler komisyonlarında yerel yönetimler 61. maddede yazıyor. Ya 61 maddelik bir yeni yerel yönetimler yasası var. Bu yerel yönetimler yasası içinde çiftçi mallarının kanun değişmesiyle ilgili, belediye bağlanması ile ilgili bir komisyonda rapor yazılmış.
Onu bilmiyoruz ya o kadar.
Bu yasanın biz çıkmasını istiyoruz.
Aslında belediye
Yasanın değişmesini istiyoruz.
Görev.
Bekçilerin şu anda can güvenliği yok yani.
çetrefil.
Yani yönetim olsun,
Araçlarımızı yapıyoruz yani şu anda.
Hı hı.
bekçiler olsun hep kendi araçlarımızla görev yapıyoruz.
Çiftçiden aldığınız koruma parasıyla maaşlarınızı ödüyorsunuz.
Tabii tabii. Ve araç vatandaşlardan koruma ücreti alarak toplanan paralarla bütçe yapılıyor.
Evet, ödüyoruz.
Ve bu bütçeyle biz bekçilerin maaşlarını ve sigortalarını ödüyoruz. Ama şu anda vatandaş da ödeme yapmak istemiyor artık yani.
Korumdan çıktıkları için vatandaş da
Korumadan da çıkıyor yasa çıktığı için. Yani biz bu yasanın değişmesini ya da bu kapatsınlar kurumu yani.
şu an zor durumdayız aslında ama
Hı hı.
Yani devlet bu kurumu beceremiyorsa kapatsın yani. Gerçekten yani başka bir şey değil yani. Ben bugün canım yani bugün ben ölebilirdim yani. Gerçekten söylüyorum. Şu anda öyle bir bana tüfek doğrulttular yani. Yani ben bugün ölebilirdim yani.
günümüz mesela gecike mesela görev yapacağız diye buralarda geliyoruz.
Hı hı.
Yani Yenice Ovası'ndaki altı bekçimizle beraber Yenice Ovası risk yani.
Bundan sonra da her şeye rağmen.
Yine devam edeceğiz.
Tabii görevimize devam edeceğiz yani sonuçta.
Yani biz çıktılar diye bırakmayacağız. Orada çıkmayan vatandaşlarımızın mahsulü bu.
Hı hı.
O mahsulleri de korumak zorundayız biz. Veyahut da o mahsuller zarar geldi, o mahsullerin zarar veren kişilerin mağduriyetini gidereceğiz yine. Gideriyoruz da. Adamın arasına zarar verdiği zaman çoban, gidiyoruz mesela çobandan zararını alıveriyoruz. Bunu ilçe tarımı falan yansıtmıyoruz mesela biz. Aslında ilçe tarım savcılığa intikal, aslında savcılığa intikal.
Savcılığa intikal ettirmiyoruz yani.
Biz onları kanuni yönü intikal etmeye gidiyoruz, anlaştırıyoruz, adamın mağduriyetini gideriyoruz.